Pargalı, gel.
Hünkârım,
Hatice'm nasıl?
bir hayli üzgün. Teskin olması biraz vakit alacak.
Ya sen?
Sultanımın kederi yanında benim kederim. Erkek efkârını unutacak çok işle meşgul. Lakin anne sadece bu felaketi düşünerek yaşıyor.
Zaman Pargalı. Bu hususlarda en iyi ilaç zamandır. Geçecek elbet.
Leo Efendi gelmiş. Hasbahçe'de huzurunuza kabulünü bekler hünkârım.
Pekala.
Divan kapısında Venedik elçisi bekliyormuş. Ben de onunla görüşeceğim. Bakalım neler isteyecek.
Ne isteyeceğini söyleyeyim ben sana. Bu isyanda en çok onların malları, depoları zarar gördü. İmdat diyecektir. Onu ödemeyeyim, bunu ödemeyeyim, vergileri ödemeyeyim. Sen bakarsın çaresine. Lakin Mocenigo'yu çok yalvartma. Kafir de olsa malları devlet-i aliyenin koruması altındadır.
Paşalar. Reisül Küttaplık makamı Hain Haydar Çelebi'nin infazı nedeniyle boştur. Bu makama Celalzade Mustafa Çelebi'yi tayin ettim. Hayırlı olsun.
Bu şerefli makama Devlet Aliye'ye layık olmak en büyük arzumdur Vezir-i Azam Hazretleri.
Venedik balyozu gelmiş. Buyursun bakalım.
Venedik elçisi Senyor Mocenigo.
Vezir-i Azam Hazretleri, beni kabul ettiğiniz için sonsuz hürmetlerimi sunuyorum.
Hoş geldiniz Senyor Mocenigo. Şahsınızda Venedik Cumhuriyeti Doçu Andre Gritti'yi selamlıyorum.
Biliyorsunuz siz Mısır'dayken Konstantiniye isyancı Yeniçeriler tarafından yakıldı, yıkıldı. Büyük felaket yaşadık. İsyanda Venediklilerin depoları da ciddi hasar gördü.
Mevzuyla ilgili malumata haizim Senyor. Zararlarınız karşılanacak. Endişe buyurmayın. Siz vergilerinizi aksatmayın yeter. Zararlarınızı karşılamak bizden, vergiler sizden.
Ama vergi yükünü nasıl karşılarız? Kazanç yok ki.
Bütün yıl boyunca kazandığınızı ve kazanacağınızı ben bir kalemde nasıl silebilirim? Bir tek Venedik değil ki zarar gören. Kendi kullarımızın yaralarını da sarmaya çalışıyoruz. Hazine bunu kaldıramaz.
İbrahim Paşa Hazretleri, ayrıca bir husus daha vardı.
Dinliyorum.
Doçumuz Andrea Gritti'nin oğlu Signor Alvise Gritti'yi sizinle tanıştırmak isterim. Kendisi burada iş yapan en önemli tüccarlarımızdan biridir. Venedik'ten yeni döndü.
Elbette. Münasip bir vakitte tanışmak isterim.